Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Merhaba, merhaba. Hiç kimse beni duymuyor. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Herkese selamlar. Sürpriz, bir sürprizim var. Tahmin edin ne yapacağım? Hepinize selamlar, hepinize. Şimdi arkadaşlar, e, bir genel, e, durumu da göz önüne alarak Güneş on beş derece Akrep'te, e, ve kriz derecesindedir. Zaten Akrep zaten kendi başına krizli bir burç. E, Ay da Aslan'da ve bunlar birbirlerine kareye doğru gidiyorlar. Tabii ki Uranüs de aynı zamanda bir, bir karenin bir, e, Güneş-Uranüs karşıtlığına da zaten dahiliz, hala devam ediyor. Dolayısıyla bir genel olarak, e, durum ne durumdasınız diye içimden sizin için kart çekmek geldi. Çünkü çok düşündüm, biliyor musunuz? Şöyle oldu olay. E, kolektif için bir şey yapma ihtiyacım var. E, hatta burçlarla alakalı bu tamamladığım yazıdan parçalar parçalar mı acaba, e, paylaşsam diye düşündüm. Sonra içime sinmedi. Dedim ki hayır, yani daha böyle bir başka bir şeye ihtiyacım var benim. Neye ihtiyacım var noktasına geldim. E, ve ihtiyacım olan şey şu, sizler adına tabii ki bu ihtiyaç. E, herkesin kendisiyle ilgili bir şey duymaya ihtiyacı olduğu hissiyatındayım. E, daha çok bu, e, quick reading gibi değil, hani sanki karşımdaki eril dişil, e, konusuyla da ilgili değil. Sanki istiyorum ki sistem bana benimle ilgili bir şey söylesin istiyorum. E, tabii, tabii ki bu istek sizden bana geliyor. Çünkü bir oturduğum yerde oturamadım gene. <laughs> Çok yoğun bir günüm geçmiş olmasına rağmen oturduğum yerde oturamadım. E, dedim ki ya bana benimle ilgili bir şey söylenmesine ihtiyacım var noktasına geldim. Demek ki sizin size sizinle ilgili bir şey söylenmesine ihtiyacınız var. Belki bu, e, kişisel yolculuğunuzla alakalı olur, belki içinde bulunduğunuz duygusal durumunuzla alakalı olur. Neyle alakalı olur bilmiyorum. Yani, e, ama, e, bir şey duymak ihtiyacınız var. Benim de size bir şey söylemek ihtiyacım var. Ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum, siz ne duymak istediğinizi bilmiyorsunuz. Evet, ben aslında önce sanki böyle hani, em, quick reading gibi mi yapayım diye düşündüm ama ondan, ondan da vazgeçtim. Çünkü öyle bir şey değil yani. İçimden gelen, e, şey öyle bir şey değil. E, dolayısıyla ben sizin adınıza sormak istiyorum. Yani sisteme lütfen benimle niyet alın. Çünkü bu çok spontan bir şey. Balkonda otururken böyle birdenbire içime gelen hissiyatla oldu. Sonra bir baktım gökyüzü hakikaten sağlam çalışıyormuş. E, uzatmayayım lafı. <laughs> Peki ben şu anda, e, bu açılıma niyet ederken Bir açılım gibi değil de sanki soru cevap gibi olmasına da niyet ediyorum. Gökyüzü bize, bana olarak siz de niyet alın. Bana benimle ilgili bir şey söylesin. Ne söyleyeceğini bilmiyorum ama bir şey duymaya ihtiyacım var gökyüzünden. Sanki sistemin, e, bende kilitli olan bir şeyi açacağı, açığa çıkartacağını bilmek istiyorum. Neyse o konu. <sighs> Eee, değnek dörtlüsü, hayallerim, ideallerim, eee, para yedilisi ve, eee, evet ay. Neden, eee, böyle hissettiğim? Hayallerim ve ideallerim için ya da istediğim, mutlu olmayı kendim için, emm, düşündüğüm, istediğim idealler için o kadar çok uzun zaman beklemişim ya da bekliyorum ki ya da hala bir şeyin içerisindeyim ve ne zaman biteceği de bir şey, eee, belli değil. Ağaç olmuşum burada. Eee, ve bu konu beni artık had safhada üzüyor. Bir şeyler bitsin istiyorum, bitiremiyorum. Bitmesin diyorum fakat her şey bitmiş. Yani ne, neyle ilgili bu kadar ben, eee, hayallerim ve ideallerim neydi ki bu kadar önemli? Ben bu noktada bir fazla bekliyor olmaktan dolayı galiba bir sıkıntıdayım. Yani bir, bir huzursuzluk var, bir hüzün var. Evet, ay, e, güneş karesine doğru gidiyor, Uranüs'le de, de çatışacak. Fakat yani ben bunların da dışında bir yerdeyim. Yani, e, anladım, çok uzun zaman beklemişim. Hayallerim ve ideallerimle ilgili artık içim karta kaçmış. Ölü değilim. Ölüm hissiyatım da yok. Her ne kadar akrep, e, ölüm enerjisindeyse de. Peki beni bu kadar derinden üzen şey nedir? Yani bu ay kartıyla beni sistem, e, bende bu üzüntüyle açığa çıkması istenen şey nedir? Mutlaka ki bende bir şey açığa çıkması isteniyor diye soruyorum sisteme. Eee, self sabotaj. Ha, arkadaşlar şu anda kolektif olarak kendi kendinizi sabote ediyorsunuz. Sistem diyor ki, ilahi plan diyor ki her zamanki gibi, kendi kendinizi sabote etme güdünüz sizde çok aktif. Bu belki ayın durumuyla da çok a- alakalı tabii ki. Eee, önümüze zaten, eee, yeni ay evresine doğru gidiyoruz. Ay bayağı sert durumda şimdi son dördüne gidiyor küçülen ay. Kendi kendinizi sabote etme alışkanlığınız var sizin diyor. Bir kere aldım, kabul ettim, utandım şu an. Eee, ve, eee, kupa sekizlisi, çekip gitmek istiyorsunuz, eee, ama gidecek yeriniz yok. Hani alayım başımı gideyim deseniz nereye gideceksiniz? Eee, öbür taraftan hani burada kalayım deseniz kalamıyorsunuz. Ne gidiyorsunuz ne kalıyorsunuz. Yani bir, burada bir ilişkiden de bahsetmiyorum. Ben bir hayata dair bir sorgulamadayım şu anda hissiyat olarak. Yani ne bu dünyada kalabiliyorum ne bu dünyada istediklerimi elde edebiliyorum. Eee, ne olacak benim halim noktasında. Çok, ay ya bu ay yani belli bir şey. Ve kılıç altılısı çıktı. Bakın gene yani bir yol hali, bir yolculuk hali. Ya hayatımdan giden insanlar, hayatıma gelmeyen insanlar. E, benim burada çok atıl bir şekilde kalmam. Ondan sonra işte ben gitmek istiyorum, gidecek, e, bir şeyim yok. Tamamen ay çalışıyor burada. Burada büyük arkana ay. Peki ben artık bu konudaki kendime acımayı bırakıyorum. Şu anda bıraktım. E, öf be.
<chuckles> Ay bir fenalık geldi o sizin kendinize acımanıza. Acımayın kendinize. Kendinize acıyacak bir noktada değilsiniz. Kendinize acıma noktasına geldiğiniz an itibariyle hemen şükrü çalıştırın. Çünkü bir insan kendine acıma noktasına geldiyse sistem ona şükrü hatırlatır. Yani haline şükret, beterin beteri var. Ee, yaşadığın deneyime bir, e, nimet olarak kabul et noktasını getirir. Ee, şükür enerjiniz düşmüş. Ben onu anladım. O yüzden bana gelmiş. Sistem bana dedi ki dürt Sevilay şunları şükretsinler. <chuckles> Ben de sizi dürtüyorum. Şükredin. Şükür edin. Hayata, yaşanan ana, yani ne yapmak istediğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Ha, peki şu andaki sorum o. Ben ne yapmak istiyorum Rabbim diye soruyorum sizin adınıza. Ben ne yap-, ne yapmalıyım diye değil. Ne yapmak istiyorum? Ne yapmalıyım kısmı şu. Bu düşünceleri bırakacaksınız. Bunlar tamamen ayla alakalı. Ee, duygusal bir iniş çıkış normaldir. Gökyüzü bu yani. <chuckles> Bunu çok yapar bize. Böyle olduğu zamanlar şükre geçin dedi. Yapmanız gereken bu. Peki ben soruyorum. Ne istiyorum Rabbim ben? Yani siz soruyorsunuz. İyileşmek, recovery, healing. Biraz kendinize şefkat gösterin ya. Biraz iyileşmeniz gerek. İyileşmek istiyorum ben. İyileşmek istiyorum. Başka ne istiyorum? Üçleyeceğim. Ee, özgürleşmek istiyorum. Bakın kılıç sekizlisi. Aa, daha neler? Ve, e, kılıç ası, zihindeki düşüncelerden kurtulmak istiyorum. Yani ben aslında iyi değilim belli bir şey. İyileşmeye ihtiyacım var, özgürleşmeye ihtiyacım var, zihinden kurtulmaya ihtiyacım var. Şimdi öyle enteresan bir şey olmuş ki yukarı tükürseniz, e, sakal, a, şey, bıyık, aşağı tükürseniz sakal. Yukarı çıkıyorum duygular, aşağı di-, düşüyorum. Zihin arasında sıkışmış kalmışsınız. Tipik insanlık yani. Bu insanlık böyle bir şeydir zaten. Bu insan olma halidir arkadaşlar. Yani hani varoluşu sorgulayalım şu anda. İnsan olma hali demek zaten duyguyla zihin arasında gidip gelmek demektir. Burada duyguyla zihin arasında gidip gelmenin çıkış yolu zaten kalptir. Bakın özgürlük kalpte diyorum burada. Kart demiş vallahi. Ben demedim yani gördüğünüz gibi. Ee, ve, e, bunlardan özgürleşmek, duygulardan özgürleşmek istiyorum diyor. Peki ben ne istediğimi anladım. Peki bunu yapmak için yani, e, bunu nasıl yapabilirim sorusuna gelelim şimdi. Sisteme soruyorum gene. Gene sizin adınıza soruyorum. Ben burada özgürleşmek ve iyileşmek istiyorum ya. Nasıl yapabilirim ben bunu? İrade diyecek kartlar. Ben daha ben size kart çıkmadan söyleyeyim ne olduğunu. Eee, iradenizi güçlendirin diyecek. Ama ben gene de bir yüz gram yardım istiyorum her zamanki gibi sistemden. Çünkü insan tembeldir, ben çok tembelim noktasındayım. Eee, denge, evet denge. Eee, bakın kılıç kraliçesi ve imparator. Şimdi, şimdi, ha, şimdi içinizdeki eril dişil dengesizliğinden kaynaklanıyor her şeyden önce bu. Eee, bu son açılımdan bu yana düşmüş olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bu tamlık noktasındaydı. Fakat ay işte girmiş devreye. Bir, bir duygusal inişe girmişsiniz. Duygusal inişe girer girmez hemen dengeler kaçmış. Bunu dengelerde şimdi her ikisi de güçlü kart.
Eee, Kılıç Kraliçesi de güçlü kart, İmparator da güçlü kart. Yani burada biraz kendinize karşı şefkatsiz ve sert değil de kendinize karşı kararlı olma halinde olmalısınız. Bu tarz dengesizlikleri kişisel iradeyle yönetebilmenin tek yolu, eee, net olmaktır. Yani hani kendinize sert olmak değil fakat taviz ver, vermemek. Kendisine acımasız olmak değil fakat kararlı olmak. Kendisindeki duygunun varlığını kabul etmek fakat o duyguya esir olmamak. Yani burası çok ince bir sınır. Buradaki kılıç e, kraliçesiyle imparator kartı da kendi, kendi kendinizin imparatoru siz olun. Yani kendinizi yöneten kişi siz olun diyor. Burada giden eril miden eril yok. Ben zaten eril dişil kartı bakmıyorum şu anda. Yani içsel anlamda şu anda bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz kaotik ve aşırı duygusal ve aşırı ne yapacağını bilmez halinize e, cevap e, bulmaya çalışıyorum. Açıkçası şunu merak ediyor muyum? Hani karşımdaki insanlar benim hakkımda ne düşünüyorlar mesela? Hiç merak etmiyorum. Onu sormayacağım. Peki ben işte hayatımdaki insanın ne yapıyor, ne ediyor olduğunu merak ediyor muyum? Eee, vallahi açıkçası ben Sevilay olarak etmiyorum ama kolektif ediyor olabilir. Ben eee, karşı tarafa göre şekil almayı da reddediyor bir tarafım ama bu gene sizden geliyor arkadaşlar. Bu, bu hislerin hiçbirisi bana ait değil. Ben e, diğer tarafın benim hakkımda ne düşündüğünü çok da umursayacak hale geçmiş bir noktada hissediyorum kendimi. Fakat şunu soruyorum, bütün bunların ötesinde bilmem gereken bir şey var mı? Yani e, bilmem gereken şey neyse sistem bana bir söylesin bir zahmet. Yani benim neyi bilmem gerekiyor? Anladım ben buradaki konuyu da bir de bilmem gereken ayrıca bir şey var mı? Hani e, bilmem gereken bir şey varsa onu söylesinler bana. Neyle ilgiliyse canım artık bilmek bilmiyorum şu anda. Bilmediğim için bilmiyorum. <chuckles> Eee, kılıç sekizlisi, değnek beşlisi e, ve ha, planlar, programlar. Yani arkadaşlar e, bilmem gereken şey şu: kendim için planlama ve programlamam yok. Kendimi çok fazla yaralarıma, yokluklarıma odaklamışım anladığım kadarıyla ve kendim için bembeyaz bir gelecek öngörmüyorum. Kendimle ilgili bir gelecek hayalim yok. Gelecek hayalim başkalarını içine alıyor. Ee, bu nokta tabii ki yanlış. Bilmem gereken kendim için yeni bir sayfa açıp bembeyaz şeyler, temiz hayaller kurmak. Peki e, sistemin, bu da son sorum olsun zaten. E, sistemin bana söylemek istediği bir şey var mı? Hani sistem bana şunu yap desin. Sistemin bana söylemek istediği şeye geldim. A, ermiş, a kendi kendine çıktı. Güneş, ermiş ve neymiş bu bakayım? Kupa üçlüsü. Bakın iki tane büyük arkana. Şimdi kupa üçlüsü Rumi'nin kartında Allah kerim demektir. Zaten Allah kerim dedim, ezanlar başladı. <laughs> Ee, evet, sistemin son cümlelerinin yerini ezana bırakıyorum şu anda. Ee, arkadaşlar gerçekten insanın e, ruhu sonsuzdur ve sonsuz bilgelikte kalın. Her şeyi de Allah'a emanet edin diyorum. Ee, ezan okunuyor. Hepinizi öpüyorum sevgiyle. Allah, e, Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.